arasında büyük bir fark var Benimle senin aramda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irice bir fark var İyi ile kötü arasında duran fark var Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irice bir fark var İyi ile kötü arasında duran cehennemindeyim Hiç kimse duymamış sordum hiç kimse görmemiş Ve hiç kimse konuşmamış Korkular dolup taşınca komşular da kanlamış Yalancı şahitler çoğalmış ordular da sapalmış Sanki herkesin altında pozisyon sert penaltı Yer altından çıktım ben çoktan var edip çok yol aldım Korktum bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır Gönlüm kavga etmek istemez bıktım da zaten Kelim sizlerle uğraşıp şaşırmışlar, laf anlatmak Beyin sizlerle sohbetler gerek sizlere öğütler Bakışlardan bellidir kim ne ister niyetse nedir Orada kimse yok mu? Hadi biraz ses ver. Orada ben sıkıldım yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar. İyi bu.